Merhaba dostlar, bugün size halk arasında sığır dili olarak bilinen, birçok çiçek sever de öyle telaffuz ediyor, Gasteria ailesiyle ilgili bilgiler vermek istiyorum. Hem saksı değiştireceğiz, hem yavruları ayıracağız, hem de nasıl bakıyorum ondan bahsedeceğim. Öncelikle aloe videomda onu ekleriz yorumların başına ya da videoya. Göstermiştim, birçok türüm var. Ben Gasteria ailesini seviyorum ve büyütüyorum. Orada da zaten göstermiştim hemen hemen hepsini. Bakımında anlatmıştım. Fakat Gasteria ailesi kısaca çok aşırı yakıcı güneş sevmiyor. Benimki sabahtan öğlene kadar güneşte duruyor. Soğukla beraber şu anda baharın başlangıcı daha renklenmeler olabilir yaprak uçlarında. Buraları ben kırmıştım yanlışlıkla böyle saksıyı çevirirken. Kırılınca tabii çirkin bir görüntü oluyor. Bunları şimdi temizleyeceğiz saksı değişimimizde. Onları saksı değişiminde onarabilirsiniz. Bunlar tekrar düzelmez. Böyle çirkin görünüyor ama yaprakları kopararak bitkimizi rahatlatabiliriz. Yani burayı onarmak için boşuna güç harcamasın. Sabahtan öğlene kadar güneşte duruyor. Toprağım sukulent ve kaktüs toprağı, geçirgen bir toprak. Saksı altım delik. Kurudukça bol suluyorum. Gasteria ailesinin bir miktar suyu sevdiğini düşünüyorum dostlar. Çünkü susuz kalırsa yapraklar çok içe çöküyor. İçerisindeki doku böyle sert bir doku oluşmuyor. Ve güneş de yeteri kadar almazsa çok yeşil olur. Yapraklar alta alta döner. O yüzden doğru bakım gerekiyor. Güneşini de alacak, rüzgarını da alacak, soğuğu da alacak. Hepsini istiyor sığır dili bitkimiz. Seviyor aslında. Öğlene kadar güneş de yeterli. Bazı arkadaşlarımız birkaç saat güneşte bekletiyor. Güneşi alan konumda bekletiyor. Onlar da o şekilde tercih ediyor. Onlar da güzel büyüyor. Yani aslında her şeyi tolere ediyor. Hatta benim tüm gün güneşte Gasteria ailem var. Onlar bile güzel gelişiyor. Sadece aşırı güneşte yaprak uçlarında kuruma olabilir. Buna dikkat etmek lazım. Bu bitkimiz bizim her ortamda büyüyebiliyor. Bahçede bile büyüyebiliyor. Gerçekten gasteriyalar çok dayanıklı ve çok güzel yavruluyor. Ben Ünal Kaktüs'ten almıştım. Bir yandan da başlayalım. Minicik de aldığımda şu kadar 5.5 saksıda almıştım. Küçücüktü. Bakın yıllar içerisinde yavruladı. Hemen aldığınız ilk yıl yavrulamasını beklemeyin dostlar. Birazcık anne bitki olması gerekiyor yavrulaması için. Anaç olduğunda emin olun onlarca yavru verecektir size. Ben buradan onlarca yavru söktüm. Defalarca saksı değiştirdim. Yine her yerden yavrulamış. Öncelikle çiçek saplarını kesmek istiyorum. Çiçeklerini göstereyim size. Gerçekten çok güzel, muhteşem çiçekleri var. Böyle çok enteresan, çok da hoş. Arılar çok geliyor, bal topluyorlar. Seviyorum onu.
Çiçek saplarını bu şekilde kesiyorum. Çünkü saksı değişimi yapacağım. Bitkimin köklerinin daha iyi gelişmesi için, güç toplaması için çiçek saplarını kesiyorum. Dekoratif olarak vazoya koyabilirsiniz. Üretimi kendisi yavrulayacak. Yapraktan vesaire denemeye gerek yok. Çünkü çok uzun süreçler bunlar. Evet, kök yapıyor, yavru da yapıyor ama çok uzun süreler içerisinde yapıyor. Çok sıkışmış. Şöyle yapacağım. Genelde çok yavrulayan türleri özellikle plastik saksıya dikiyorum. Rahat hareket etmek için. Bakın dostlar, biraz bahçe toprağı da koymuşum, fazladan eklemişim. Köklerin gelişimi, şu köklerin güzelliği çok da sağlıklı. Bahçe toprağı ağırlıklı olmasına rağmen çok da sağlıklı gelişmiş. Çünkü seviyor, her şeyi tolere ediyor bu bitki. Kökleri temizliyorum, toprağımı temizliyorum. Yavruları ayıracağım. Zaten bir yavru geldi. Bakın yavruları böyle ayırıyoruz dostlar. Onların ölü yapraklarını da şimdi temizleyeceğiz. Ayırmaya da bilirsiniz. Bu şekilde de büyüyebilir. Ama ben genelde ayırıyorum rahat büyüsünler diye. Anne bitkiyi rahatlatmak için. Bakın anne bitki bu. Diğerleri yavrusu. Hepsi de köklü. Çok da güzel. Çiçek gruplarında vesaire genelde arkadaşlarımız sığır dili dediği için böyle telaffuz ediliyor. <laughs> Benziyor da herhalde. Yalnız şöyle bir duyumum var. Birkaç kez gördüm gruplarda. Ben çiçek gruplarında aktif olan bir insanım. Çok da seviyorum Facebook'ta çiçek gruplarını. Orada avukat dili diyen de <laughs> var. Özür diliyorum avukat arkadaşlarımızdan. Ama vallahi söylüyorlar, benzetiyorlar. Neden avukat dili böyle olurmuş onu da bilmiyorum ama herhalde en doğrusu, daha doğrusu sığır dili. Çünkü genelde öyle biliniyor. Hepsini köklü olarak çıkarıyorum. Bu şekilde boğum yerlerinden zaten elinizle aldığında yavrular size gelecek. Fakat şu çok küçük yavruları dostlar ayırmıyorum. Bakın onlar köksüz. Bu böyle anne bir bitki olarak yavrularıyla büyüyecek. Yavrularını da büyütecek zaten. Hani ekstra o yavruları ayırsanız tutar, evet, ama çok uzun süreç ister, gerek yok. Anne gövdesinde daha güzel büyüyecek. Bunun desenlerine de hayranım. Çok seviyorum. Ben gasteriyaları seviyorum. Hovartiyalarla aram çok iyi olmasa da gasteriyaları seviyorum. Bir sürü de yavrumuz oldu. Her yıl dağıtıyorum, veriyorum. Yine de bitmiyor maşallah. Çok bereketli. Üretim için hakikaten çok güzel bir tür.
Şu yavruyu da ayıracağım. Bakıyorum köklü olanları ayırmaya çalışıyorum. Köksüzleri hiç ellemeyeceğim dostlar. Kökler de çok sağlıklı ve güçlü gerçekten. Onun alt kuruyan yaprakları, bunu ayırmayacağım mesela. Kuruyan yaprakları temizliyorum. Ben her zaman kök budaması yapıyorum biliyorsunuz. Çünkü burada ölü kökler var. Bakın hemen elinize gelir. Bir kökün ölü olduğunu nasıl anlarsınız? Hemen elinize gelir. Yeni kökler çıkacak. O yüzden ölü kökleri alabiliriz bu şekilde. Bitkimiz baharla beraber daha da coşacak zaten ve tekrar yeni kökler yapacak. Olan köklerden de zaten tekrar gelişecek. Ölü köklere boşuna vakit zaman harcamasın, emek harcamasın diye bu şekilde bir temizlik yapıyoruz. Burada da bir çiçek sapı mı gelmiş? Evet, çiçek sapı gelmiş ama büyüyememiş. Hadi onu da çekelim. Bu alt kuru yaprakları alacağım demiştim. Bu şekilde dipten koparıyorum. Bakın ölmüş zaten. Hem de uçlarını kırdığım için hani orada güzel bir görüntü olsun istiyorum. Şunu da alacağım. Yavru incitmemeye çalışacağım. Zaten ölmüş. Onlar görevini tamamlamış. Bu şekilde hemen elinizde tuttuğunda zaten kopacak, merak etmeyin. Yavruyu koparmadım Allah'tan. Artık şu kalsın. Çünkü buradan bunu koparırsam çok zedelenebilir. Hani o artık görüntüye dayanacağız bir müddet. Bir dahaki saksı değişiminde. Bu şekilde anneyi de temizledim. Bunu alayım şuradan. Eski güvecim vardı benim. Bunu hep kullanıyorum. Altı delik. Delik nerede? Göstereyim size. Bakın altı delik birkaç tane. İçine birazcık strafor koydum. Şöyle bir yükselti oluşturmak için. Aslında derin toprakta seviyor, sığ toprakta seviyor. Yani her şeyde büyür. Bu derinlik ona yeterli. Kendi hazırladığım sukulent ve kaktüs toprağımı ekliyorum. Bir sürü de toprak aldı. Toprağım da az vallahi, çok kıymetli bu ara. Yine gerek oldukça ekleme yapacağım. Evet. Bu şekilde kaşığım da yamulmuş. <laughs> Bir tane kaşığım var, onu da evirip çevirip kullanıyorum. Toprağımı bastırdım. Önce anne bitkiyi dikmek istiyorum. Zaten kökleri budamıştım. Bunu temizlemiştim. Ortaya dikeceğim tam anneyi. Kökleri içine alıyorum. Toprak eklemem ya da çıkarmam gerekirse çıkaracağım. Çok aşırı buraya kadar toprağa gömmüyorum dostlar. Çünkü su geldikçe çürümesini istemiyorum o bölgelerin.
Açıkta kalan kökler kapatır zaten kendini. Biz de kapatırız şimdi. Yavruları alayım şöyle. Bazılarını başka yere de dikebilirim. Yine ölü yaprakları temizliyorum. Kök budaması yapıyorum. Hiç korkmayın. Ben bütün mevsimlerde saksı değişimi yapıyorum ve hepsinde gerektiği müddetçe kök budaması da yapıyorum. Sukulentler seviyor kök budaması. Yeni kökler çıkarıyor. Eski köklerden arınıyor. Hem eski kökler çeşitli bakteriler üretebilir toprak içerisinde. Bu yüzden de hiç gerek yok. Buradan diğer ölmüş yaprakları alıyorum. Bakın mesela yeni bir kök vermiş. Ölü kök artık görevini tamamlamış. Siz istediğiniz seyreklikte dikebilirsiniz. Zaten emin olun sonra göstereceğim size. Burayı kapatacak yine. Şu yavrulu anneyi alayım. Yavrular böyle biraz dışarı bakarsa daha rahat büyür. Özellikle ağız kısmı geniş bir saksı tercih ettim. Güveci tercih ettim. Daha rahat gelişsin diye. Şunun da ölü kökleri temizleyelim. Merak etmeyin, hiçbir şey olmayacak. Çok dayanıklı türler gasteriyalar. Öldürmek çok zor gasteriyaları. Açık hava bitkisi iç mekanda olmaz. Çürür. Sudan etkilenir, her şeyden etkilenir. Ama dış mekanda olursa suyu sever, hiç etkilenmez. Merak etmeyin. Rastgele dikiyorum. Bir orantım yok. Diğerlerini başka yere alırım artık. Şuraya aslında bir tane daha alabilirim. Sıkışsın, bir şey olmaz. Yine arada da lav taşları kalmış. Şuraya alayım bunu. Orada bir sürü yavrulayacak. Böyle sıkış tıkış seviyorlar. Merak etmeyin, inanın seviyorlar. Yaprak aralarına toprak girerse eğer suladığımızda üstten böyle sulama yaparsanız onlar zaten çıkacak. Kendi köklerini toprağa verdikçe de güçlenecek. Saksı değişiminden yaklaşık 4-5 gün sonra su vereceğim. Ölü kökleri aldım yine. İyice de incitmeden içe doğru.
Bunları almasam da olur. Bunları başka saksıya dikeceğim. Yine bunları temizleyip bir saksı yaparım. Burada da yavrularla. Böylece sığır dilimizin saksı değişimi bitti dostlar. Yine aynı yerine koyacağım. Sabah güneşi, bol sabah güneşi alan yere koyacağım. Böylece yaz kış terasta dışarıda zirai don olmadığı müddetçe merak etmeyin, hiçbir şey olmaz. Burada -7 gördüler, hiçbir şey olmadı. Çok dayanıklı, çok güçlü ve üretimi çok kolay türlerden. Bir sorunuz olursa yorumlar kısmında sorarsanız mutlaka cevaplıyorum dostlar. Hepinize sevgiler.